Yeni Cami tarihinin o altın sayfalarını açıyoruz. Tarih 10 Mart 1973 Cumartesi. Yeni Cami ve Gönyeli takımları 1. Lig'in kader maçında. Yeni Cami'nin puanı 26 ve ligdeki son maçı. Gönyeli'nin puanı 23 ve bu maçtan sonra bir de erteleme maçı bulunuyor.
Tarihi Taksim Stadyumu tarihsel günlerinden birini yaşıyor. Tribünler tıklım tıklım dolu. Karşılaşmayı İngiliz hakem üçlüsü yönetiyor. Ve maçın henüz başlarında Erbay'ın kafa vuruşunda top üstten dışarıya gidiyor. Enver'in kaydettiği gol ofsayt gerekçesiyle sayılmıyor. Ve bu karşılaşmada Enver'in geçirdiği bir sakatlığı izliyoruz. Maçın orta hakemi sahaya ilk yardım görevlilerini davet ediyor ve görüntüde Günay Caymaz, sonra Enver, Hüseyin Mevlüt. Dikkatle izliyoruz. Dakika 36, Kamuran, Enver, Zihni ve Yeni Cami Gönyeli önünde 1-0 öne geçiyor. Gol tekrar ekranlarda. Yeni Camili futbolcuların sevincini izliyoruz. Ve Yeni Cami antrenörü Günay Caymaz. Karşılaşmanın ilk yarısı 1-0 sona eriyor. Şimdi dakika 57. Yeni Cami'nin kazandığı penaltı atışını Fevzi kullanıyor. Kaptan Fevzi ve kaleciyi geçemiyor. Fevzi'nin penaltı atışını bir kez daha izliyoruz. Ancak hemen sonrasında köşe atışını Zihni kullanıyor ve yükselen Fevzi topu Gönyeli filelerine gönderiyor ve maçın sonucunu ilan ediyor. Yeni Cami Gönyeli'yi 2-1 mağlup ederek şampiyonluğunu ilan ediyor. Zaman zaman karşılaşmada sert hareketler de göze çarpıyor. Ve Hüseyin'e çıkan sarı kart.
Ve bugün Yeni Cami'yi şampiyon yapan antrenör Hüseyin Mevlüt, o zaman Gönyeli takımında Yeni Cami'ye karşı mücadele ediyor. Zihni'nin kullandığı köşe atışı sonuç vermiyor ve karşılaşmayı Yeni Cami 2-0 galip tamamlıyor. Ve işte Gönyeli futbolcular Yeni Camilileri kutluyor. Maçın hakemleri başarılı bir yönetimden dolayı mutlu. Yeni Cami Kulübü'nün başkanı Münir Ünsal ve Yeni Camililer şeref turunda. Ve karşılaşmadan sonra Futbol Federasyonu Başkanı Ahmet Sami Topcan, Kaptan Fevzi'ye şampiyonluk kupasını veriyor ve maç